Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom ise 3 büyüklerin oyuncularıyla karışık bir takım yaptım. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. Şöyle bir bakıyorum hemen. Takımımız bu şekil. Abubakar'ı normalde forvete koyacaktım ama forvetlerimiz dolu olduğu için. Yani Abubakar da iyi oyuncu. Ben de onu abi kanada koydum. 66'ya düştü. Ama olsun. Yedekleri hiç kullanmayacağım. Yedekler zaten ben bunu bir değişik bir takım yapmıştım arkadaşlar. O takımın yedekleri bu. Yedekleri iptal çünkü yedekleri yapacak zamanım yoktu. Sadece ben ana ilk 11 yaptım. Neyse arkadaşlar, şimdi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi rakibimiz bulundu. Şunun takımına bir bakalım. Uy. Takım bayağı iyi. Maldini, Puyol, Mbappe, Ronaldinho falan. Bayağı bir güzel. Luis Figo falan var. Casillas var. Abi yedeklerine bakalım. Yedekleri de çok iyi. Abi biz bunu yenemeyeceğiz ama neyse. Başladım. Xabi Alonso neyse. Kesemedik be. Çok hızlı başladı maç. Çok hızlı atak yaptılar. Aldım. Dzeko, Icardi. Ver Mertens. Aha, Zaha. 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 Aç ortayı. Vur be. Olmadı. Şöyle attık pasımızı. Geri. Şöyle vur. Döndük. Totti. Mbappe. Abubakar aldı onu. Vurdu Mertens'e doğru. Mertens. Mertens de Edin Dzeko. Edin Dzeko. Güzel orta. Abi gelmedi. Tadic vur kafayı. Top bizde kalır. Olmadı. Hay koş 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 koş. Tamam. Vur kafa. Olmadı. Ha Allah'ım. Uy Muslera. Xabi Alonso açtı ortayı. Vurdu kafayı. Şunu bir hücuma çeksem bir tık. Tamam. Muslera. Vurdu. Icardi. Kafası geçmedi. Rodrigo. Dzeko. Edin Dzeko. Zaha. Mertens. Abi. Icardi. Icardi. Çok iyi gol.
Söylenmedi hiç sana ait düşler benden önce.
Icardi. Yapıyor gol sevincini Icardi. Abi adamın takımı çok iyi olmasına rağmen çok iyi gol attı.
Biliyorsun sen de ince ince yangın yeri.
Biraz yavaş Abi.
Uy, Icardi. Gol sevincinde yaptı klasik. Abi Xabi Alonso neyse. Edin Dzeko. Icardi. Ara pasını veremedi. Puyol. Abubakar. Ver abi. Tadic. Şöyle Edin Dzeko. Ah be, direği sıyırdı Edin Dzeko'nun şeyi. Şutu. Silas. Dikti abi. Zaha ver kafayı. Icardi. Şöyle. Bırak geriye doğru. Tadic ver Abubakar'a. Abubakar da ortasını açsın. Abi tamam, korner. Korner de iyidir abi. Korner de iyidir. Korneri Tadic kullanacak. Güzel orta açtık Tadic'le. Vur kafayı. Sıyırdı adamın kafasını be. Kimdi o? Maldini. Casillas. Tekrar kestik. Edin Dzeko. Verdi pasını. Olmadı. Mertens. Ver. Edin Dzeko. Aldılar topu. Zico. Abi. Aa, Muslera. Açtım abi kaleciyi. Aldım Muslera'yla. Icardi kafanı vurur. Olmadı. Hadi. Hücuma çekeceğim. Yoksa defansımız çok şeyde oluyor. Direkt adamlar atak yapıyor. Xabi Alonso. Neyse. Torreira kesti. Zaha'ya veremedik. Zico. Hadi. Hadi be. Ah. Onlar da attı golü. Gidecek şimdi birazdan. Edin Dzeko. Torreira. Tekrar olmadı be. Zico. Hayır. Yemeyelim be. Luis Figo. Hah, Muslera tamam. 3 verdi hoca. Dakika. Golü olmasın. Alonso neyse kötü attı. Ama onu yedik. Yedik. Uy, çok kötü vurdu herhalde. Yoksa bir Muslera mı kurtardı? Geç abi. Edin Dzeko. Ver kafayı. İlk yarı bitti. İkinci yarıya geçelim arkadaşlar. Edin Dzeko verdi. Torreira. Abi Icardi'yi geçmedi. Puyol. Verdi Xabi Alonso. Mbappe. Totti. Aldık. Alamadık. Abi çok iyi pas attı. Hadi. Ah be, 2 yedik. 2 yedik. Bir arkadaşlar durum. Ko. Şöyle. Ver. Dik abi. Puyol. Puyol aldı. Ve Alonso. Abi ne var ya? Hoca. Orta mı açacak? Yoksa şut serbest vuruş mu kullanacak? Serbest vuruş kullandı. Güzel vurdu.
Al Icardi. Zico. Totti. Luis Figo. Figo. Vur uzat. Torreira. Abi Xabi Alonso. Tamam. Ama tekrar orta. Orta açtı. Hadi al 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 al. Tamam Torreira vur. Ver. Olmadı. Geçmedi pasımız. Luis Figo. Zico. Aboubakar. Mbappe. Hadi al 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 al. Abi bırakmayın o topu. Bırakmayın o topu. Aldık. Mertens. Tekrar şöyle. O da Zaha'ya. Zaha. Zaha Mertens'e geçmedi. Zaha. Luis Figo. Totti. Yapma yapma. Luis Figo. Kötü orta. Bunu sıfıra çekeceğim arkadaşlar. Zico. Mbappe. Tamam. Bakar. Abi aldılar ya. Yemeyelim, yemeyelim. Aldık. Ferdi Kadıoğlu aldı. Edin Dzeko. Aboubakar yürü, yürü, yürü. Abi Maldini bu ya. Alonso. Totti. Ama vereceğiz abi pası. Edin Dzeko. Icardi. Çok kötü pas mı? Piola doğru. Piola doğru verdi. Hayır, tekrar. Adamlar dalga mı geçiyor lan benimle? Alak. Hadi be. Bari onlar atmasın. Bari onlar atmasın. Dakika olmuş 90. Dakika olmuş 90, onlar atmasın. Neyse. Atamadılar zaten. Abi direkt bıraksana Muslera. Ha, bırakmış zaten. Ben elini sürdü zannetmiştim. Icardi. Ama Icardi'ye gelmedi ki top. Zaha. Mertens. Mertens'e doğru şöyle ara pasımızı verdik. Mertens. Icardi. Ah be. Bitti maç. Arkadaşlar 2-1 bitti. Ama bu takıma yapacak bir şeyimiz yoktu ki ya. Vallahi. Full güzeldi takımı. Mbappe falan. Adam herhalde eski PES 21'cilerden. Çünkü böyle çok eski oyuncuları vardı. Puyol olsun, Maldini olsun, Totti olsun. Abi istatistiklerimiz böyle. Onunla o önde her şeyde. Ama yapacak bir şey yok. Gene 2-1 iyi oynadık. O golü yemeseydik sonda iyi olurdu. Icardi'nin golü de çok iyiydi. Neyse arkadaşlar, bunun gibi videolar için kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.